Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ülker, Tukaş, Türk Traktör, Akfen, Alarko ve Vesbe'yi inceleyeceğiz. Ülker'e baktığımızda direnç bölgesi 188, destek ise 159,5 arkadaşlar ve desteğin altına bir mum kapattı. Ülker Bisküvi'ye baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 166 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. 166 liranın altında kaldığı sürece Ülker'de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Şimdi Tukaş'a bakalım. Tukaş'a baktığımızda direnç 9.75, destek 6.93 ve 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece düşüş trendi devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 8.78 arkadaşlar. Bu direnç kırılmadıkça Tukaş'ta aşağı yönlü trend devam eder arkadaşlar. Şimdi Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör'e baktığımızda düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. 3 Haziran'dan beri baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 748 arkadaşlar. 748'in altında kaldığı sürece fiyat aşağı yönlü trendine devam eder arkadaşlar. Ne zaman kırılım olur o zaman yükseliş trendine geçebiliriz Türk Traktör'de de. Şimdi Akfen'e bakalım. Akfen yenilenebilir enerjiye baktığımızda direnç 29.54, destek 21.36. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 23.22 arkadaşlar. 23.22'nin üzerine atmadıkça arkadaşlar Akfen'de de düşüş trendi devam eder. Alarko'ya bakalım şimdi de. Alarko'ya baktığımızda direnç 110, destek 100 arkadaşlar. O da 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldıktan sonra iğne atmış oraya ve düşüş trendine girmiş. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 103.6 arkadaşlar. O fiyatın altında kaldığı sürece Alarko'da da düşüş trendi devam eder. Son olarak Vestel beyaz eşyaya bakalım arkadaşlar. Vestel beyaz eşyaya baktığımızda onda da düşüş trendi devam ediyor. Baktığımızda burada ilk destek güçlü bir destek 18.54 arkadaşlar. Ve ilk direnç bölgesi çıkan karşımıza baktığımızda 23.48, 50 günlük hareketli ortalamanın altında düşüş trendine devam ediyor. Direnci 19.94. Fiyat 19.94'ün altında kaldığı sürece arkadaşlar düşüş trendi devam eder. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.